Anam düşüyordum ben.
Aman Rambo yapma.
Yemin ederim düşüyordum ya.
Nasıl amca? Ya.
Burası iyi bak, burada yükseydiniz iyi olacaktı ha. Vallahi iyiydi burası. Oy denizler, denizler.
Şş, plajda mı yürüyor lan Yasin?
Denizler.
Plajda mı yürüyor?
Hacı Mahmutlu Yayla plajı.
Vallahi mı? Islak mı diyorsun?
Yasin'in şeyine bak.
Yayla plajı.
Yasin.
Ne oldu?
Turuncu dolu.
Bayrak sallanıyor, bayrak.
Ne bayrağı?
Hacı Mahmut bayrağı.
Amca! Uuu. Heh.
Belgrad Şelalelerine geldik. Belgrad Şelalelerine geldik. Tabii.
Oy yaylalar, yaylalar. Ben geldim o yaylalar. Orada kim var be? Tepede biri var. Traktör var orada Adem abi. Ay traktörü ben bineceğim bakalım. Bizi çekme.